Bir, Kungfucu yalan söylemez. Kungfucu bir söz verdiği zaman sözünde durur. Kungfucu erdemli olur. Kungfucu temiz olur. Kungfucu özellikle ağız temizliğine, tuvalet temizliğine dikkat eder. Kungfucu düzenli olur. Kendi çantasını kendi hazırlar. Düzenli olduğu gibi kendi işini kendi görür. Yani kungfucu sürekli ne yapmaz? Başkalarından mecbur kalmadıkça yardım istemez. Kendi işini kendi görür. Sürekli anne üstümü giydir, baba çantamı hazırla, şunu yap, bunu yap. Çevresinden bir şeyler beklemeyeceksiniz. Kendi işinizi kendiniz göreceksiniz. Mümkün mertebe yapmaya çalışacaksınız. Çok zor durumda kalırsanız isteyeceksiniz. Ama siz de başkalarının yardımına koşacaksınız. Her zaman bu arkadaşınız olur, kardeşiniz olur, annenize babanıza yine evde yardım edeceksiniz. Bunlara da dikkat edeceksiniz. Kungfucu annesini üzmez. Bakın, annesini üzen kişi hocasına, öğretmenine, hiç kimseye saygısı olmaz. Varsa da yapmacıktır. Çünkü üzerinizde en çok hakkı olan kişi kim? Anneniz. Annenizi üzmeyeceksiniz. Kungfucu annesini üzmez, annesini üzmez, annesini üzmez, babasını da üzmez. Kungfucu babası ona kötü bir iş buyurmadığı sürece ne yapar? Babasının da sözünü dinler. Kungfucu sabırlı olur. Kungfucu sabredecek. Kime? Önce buradaki arkadaşına, öğretmenine, sonra kungfu'daki hareketlere. Çocuklar, sabır böyle dayanmak, acıya dayanmak değil. Sabır en çok bir işi düzenli yapmak, çok tekrar yapmak, hemen bırakmamak. Tamam mı? Bu sabır. Sonra kungfucu disiplinli olur. Disiplin nedir? Her şeyi yerli yerinde yapmak. Oyun zamanı oyun, antrenman zamanı antrenman, ders zamanı ders. Ve hepsini de hakkını vererek yapmak. Tamam mı? Yani sen şimdi oyun oynayacağın zaman ya ben oyun oynamak istemiyorum, antrenman yapayım dersin. Antrenman zamanı ben antrenman yapmak istemiyorum, benim ezberim var, ödevim var dersen.
Olmaz. Okul zamanı, ders zamanı da dersini yapmayıp da aa benim kungfu'da şu hareketim var onu çalışmam gerekiyor dersen hiçbirinde başarılı olamazsın. Hepsini zamanında ve sabırla devam edeceksiniz. Evet, bu kurallar çocuklar aslında bir insanın, bir Müslümanın uyması gereken kurallar. Biz burada bunlara kungfucu diyerek sıralayacağız. Her antrenman yeni bir konu işleyeceğiz. Bu antrenmanın konusu da ne oldu? Sabır ve disiplin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Evet, selam için kimdeydi sıra? Gel. Koş.
Selam için hazır. Başido. Başido. Başifo. Başifo.
Selamünaleyküm.